Selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz. One Man Squad olarak yine Military Base'deyiz abi. Üstümüzde bayağı bir ekip var. Uuu, yanıma da atladılar. Silah da yok. Hemen aşağı kaçıyoruz. Hop. Eyvah, onlar silah buldu bile. Burada da adam var. Hemen silah bulmam lazım. Heh. Ver bakayım çok AK. Uy, ne kadar ses var. AK'yi aldık. Biri pompalıyla geliyor sanırım. Oo, King. Şöyle seni ben göndereyim abi. Alttan biri daha geliyor. Hemen reload atmam lazım. Of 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 of. Herkes birbirini tarıyor abiler. Pompalının mermisini değiştirelim. Dur abi şunu tam. Heh. Şöyle çekelim. Mermiyi ağzına verelim ki geldiği zaman direkt güm. Sola doğru da gittiler. Solda bir kapışma var. İleride bir kapışma var. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Şöyle bu tarafa rushladım. Sanırım çatıda. Şu dışarıda biri var. Çatıdakileri halledelim hemen. Ay, AFK'ymış. Vallahi hiç affedemem, kusura bakma. Herkesi vurmam lazım burada, buradan çıkmam için. Üste biri var. Hop. Nereye kardeşim? O altımda biri var. Evet, ileri doğru gitti. Şu an burada bir yerde. Neredesin kardeşim? Gitme. <laughs> Bana kill ver. Böylelikle 5 killimiz oldu abi. Hop şöyle 6. Hatta çekelim. Kimse çalmasın abi. M4'ümüzü de aldık. Çok çok iyi. Muhteşem başladık. Muhteşem. Hemen reload'umuzu yaptık. 20 mermim var yalnız. Mermi çıkarsa çok iyi olur. Oğlum sen ne yapıyorsun moruk orada? Ağacın arkasında cover almış sağa doğru. Kesin orada birileri var. Bu tarafa doğru cover aldıysa şu 2x'i çıkardım abi. Hiç sevmem 2x'i. Soldan bir ses aldım. Ama şuraya rushlamam lazım hemen. Açıkta kalmayayım. Hadi be, öbürkünü vuramadım. Yukarıda çıkmamış. Arkadaşını kaldıracak herhalde. Bombamız var. Şöyle yaklaşıp oraya bir bomba sallayabilirim aslında. Burada kaldırıyor galiba arkadaşını. Şöyle bir bomba gönderdik. Hop. Gitti. Yo. Aman. Abi herkes de bir pompalı vallahi var ya, yaklaşsa tek atacak bana. Şurada nereden sıkıyorsun be oğlum? Pat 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 bir saattir kafamızın etini yedin. Şuradan mermileri alalım. Sağlık çantasını alalım abi. Her ihtimale karşı. Şuradakileri vurursam çok iyi olacak. Yani şurada baygın var, onu çaldık. Çok iyi. Ha, kayanın arkasında diyecektim ki o da çıktı. Sebastian. Sebastian olmuyor mu abi? Şöyle AK'mizden. Abi AK Iron Sight bende fixtir. Hayatta değişmem. Yani böyle Red Dot'ta falan oynayanı da kınarım. Bu taraflarda kardeşimiz var. Galiba şu telde. Hemen şuradan çıkıp ona da bir selam verelim. Tabi görebilirsek. Kendisi orada yüksek yere almış abi. Patır patır atıyor. Heh, şırınga önemli abi. Hatta onu şimdi basalım. Enerjimizi yüksek tutalım abi. Her ihtimale karşı biliyorsunuz. Bastık abi. Kardeşimize bakalım. Beni gördü galiba.
Oo, çok güzel bir sprey. Muhteşem bir sprey attım. 11 killimiz var abi. 44 kişi var. İnşallah 20'yi geçerim bu maç. Şuralarda adam var mı diye bir kontrol edelim. Ondan sonra da militariyi terk edelim. Yani buralardan da ses geliyordu sanırım ama çıkmazlarsa da artık yapacak bir şey yok. Vakit kaybedemem. Gidip killleri çekmem lazım. Buralarda sanırım kimse kalmamış. Şu aşağıda biraz sandıklar var. Onlardan bir şeyler çalabiliriz ama tabii buradan çıkıp biri beni vurursa harbiden ayıp eder. O kadar güzel temizlik yaptık yani. O 3x bayılırım. Ver abi, ver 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 ver. Taktık 3x'e, çok iyi. Muhteşem. Son kez şöyle arkamızı kontrol ede ede burayı terk edelim. Şurada bir bug'imiz var. Yani herhalde ya kimse yok ya da pusuyorlar. Bir tane 8x tutuyorum yanımda. Bu maç KNT oynarım diye düşünüyorum. KNT oynayacağım yani. Tabii bulabilirsek. Hemen bug'imizi aldık. Doğru köprünün yolunu tutuyoruz abi. Köprüden geçip baktım uçağa, yani bu tarafa, sağ tarafa daha yakın geçmiş. O yüzden herhalde bu taraftadırlar diye düşünüyorum. Hemen köprüyü geçelim abi. O Toros var burada. Toros'u boş geçemeyiz. Toros, hemen onu Tesla'ya çevirip yakışıklı bir şekilde karşı tarafa geçelim. Evet, bir drop gördük abi. Derken ama yakıtımız az. O yüzden hemen buggy'yi alayım. Gerçi bunu da yarım ama biliyorsunuz Tesla bundan daha çok yakıyor. Bunda bayağı bir yol kat ederiz diye düşünüyorum. Hemen şu drop'a gidelim abi. İnşallah AV falan çıkar da KNT oynayalım. Bayağıdır KNT oynamıyorum. Hep sürekli çift AR ya da bir hafif makinalı AR oynuyorum. Bu maç aha. Buralarda biri mi var abi? Sanki ses sağ alttan gibi geliyor ama şu pembe evin oradan sanırım. Ama ben abi şu drop'u alayım öyle geleyim isterseniz arkadaşlar. Siz burada pusuyorsunuz çünkü. Hemen geliyorum. Oo, arkamdan da atıyorlar. Bekle, sabırlı ol be oğlum. Alacağız AV'yi, geleceğiz işte. Allah Allah. Lan ne sabırsızlar ya. Evet, drop'ta kimse var mı diye baktım şöyle bir, sanırım kimse yok. Aslında bayağı da yakın şu Tokilere ama yok, kimse gelmemiş. Oo, Groza. Neyse alalım ya. Hiç yoktan iyidir yani. Yakın temasta bayağı bir güçlü biliyorsunuz. Yani çift AR'ye gideceğiz galiba, öyle gözüküyor. Fişek mişek ya da artık birilerini vurup KNT alamazsak mecbur bu ikiliyle oynayacağım. Şöyle bir dolanalım abi. Şuralara da bakalım. Hatta şu Groza'ya ben bir şöyle bir red dot, işte holo bir şey bulayım. Daha da garanti olsun işimiz. Burada da araba yok. Ya bir yandan da araba bakıyorum biliyor musunuz? Yani biliyorsunuz Toros falan daha güvenli oluyor. Cover'ı falan da oluyor. O yüzden şunu holo'yu alayım ben abi. Tamam, güzel. Oo, fişek. Fişeğe basabiliriz. Hemen şuradan aracımızı değiştirelim. Hemen tekerini atıyorsunuz. Biliyorsunuz abi bu araba baya baya bir kayıyor. Yani öyle böyle değil. Ya bir fight anında ani direksiyonu kırmanız ölüme sebep olabilir. O yüzden bir tane tekerini her zaman patlatalım ön tarafından. Bir tane ama. İkisi patlatıyorsunuz.
Ne olacağını biliyorsunuzdur yani. Evet, fişeğe doğru gidiyoruz ama ben fişeği kaybettim yalnız. Nerede olduğunu bulamıyorum. Ama şurada bir drop var. Drop'a gitsem daha iyi olur. Vallahi gözükmedi. Bayağı bir yol geldim ama göremedim. O yüzden drop'a gitsek daha iyi olur diye düşünüyorum. Yani fişeğe basma amacı biliyorsunuz. Hem kill hem de oradaki drop silahlarını almaktı fakat bulamadım. O yüzden hemen bu drop'a doğru yol alalım abi. Evet, drop'a yaklaşıyoruz. Abi o nasıl bir can gitti benden ya? Şaka mı bu? Abi yuh ya. Ben de biri vurdu sandım, ödüm koptu ya. Şuraya bak, neredeyse çeyrek canımı aldı. Ne varmış? Oo, ver bakalım abi be. Ulan 8x'i de saklıyordum vallahi. İyi ki de saklamışım. Şunu at, şunu at, şunu da at. Tamam, iyiyiz şu an. Şu red zone var abi. Red zone bitene kadar şurada sığınalım. Hem mermi bakalım. M4'e. M4 mermimiz azdı. Hem de enerji basalım. Evet, enerjilerimizi bastık. Drop'a gelen giden de yok. Şu red zone geçsin. Hemen yola çıkalım. Red zone bitti. Evet, aracımızı alalım çıkalım. Ama yakıtımız azdı galiba. Aynen, şurada bir tane Uaz gördüm sanırım gelirken. Uaz'ı alıp devam edebiliriz. Evet, Uaz'ımızı aldık. Şimdi nereye gidelim? Nerede bulabiliriz bu arkadaşları? Buradan da daha demin ateş açtılar. O kadar kimse yok galiba. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Olmadı hazır AV'miz var. O Toki taraflarına falan okulda oralara rahatlıkla bakabiliriz. Hemen şöyle okul tarafına doğru gidelim. Toki'de falan kimse var mı abi? Bayağı da bir kastı gelirken ama şöyle şurada durup bir bakalım ya. Burası bayağı kasıyor ya. Kimse yok mu burada? Okulda da kimse yok. Neyse arabayı alalım çıkalım ya. Enteresan ama bayağı kastı ya. Birisi olması lazım yani. Yok, okulda da yok. Hani bir hareket eden bir şey göremedim yani. Neyse şu uçak gidiyor olmadı diyecektim ki orada bir araç patlamış. Daha deminki kasma, evet buradan çatışma var. Hemen şöyle high ground'u alıp AV ile aşağıyı kesebiliriz diye düşünüyorum. Şu ağacı da hatta cover alabiliriz. Aa, orada. Hop. Aa! Ulan KNT oynamıyor oynamıyor. Ulan dur. Heh, güzel. Şu ne? AV mermisi tek yemedi mi? Abi benim AV mi bozuk? Ben anlamadım ki ya. Dur oğlum dur. Hay Allah ya. Botu da çekecekler galiba. Hemen şu bandajımızı basalım. Canımızı fullleyelim. KNT'yle tek yemeyelim. Hatta ben şöyle bir sis atayım. Oo, bana rushlıyorsun ha. Ah be. Uy, vallahi var ya, karpuz gibi yardım kafasını kili çekeceğim. Bir dakika arkadaşlar, bir müsaade edin lütfen. Heh, tamam. Şimdi takılabiliriz. Abi kaç kişi bunlar? 4 mü ya? Ulan yukarı çıkacağım. Şu sisi atayım, garantiye alayım. O arabayı alıp çıkayım ben buradan. Bunlar biraz kalabalık gibi. Pozisyon değişelim abi. Hadi bakalım. Göremiyorlar galiba diyecektim ki oy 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 görüyorlarmış. Aman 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 aman. Dur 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 dur. Oha. Ulan bak, arkadaşların öcünü almak için adamlar elek etti lan arabayı. Abi şu canımızı basalım. Hatta ulan bir tane kitimiz var. Sargı bezi <laughs> dönelim en iyisi. Şuradan da bir son kez keseriz. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Hemen önlerini alırım olmadı. Şuradaki kaldırma yerine gideriz abi. Oradan da kesebiliriz onları. Ha bak, botumu vurmamışlar. Onun kili de geldi. Çok iyi. 13 kilimiz var. Hala oradasın ha.
Ah be, yemedi. Bak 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 bak. Ulan koşacak sandım. Büyük rezil olduk. <laughs> Göstermiyorlar. Saklandılar. Ben şu arabanın tekerlerini alayım abi. İnşallah kafama atmazlar tabii o sırada. Böyle. Heh, herhalde çektim. Aynen. Tamam. Şimdi ne yapacaksınız bakalım. Alan da bu tarafta. Ben arabamı alır giderim. Siz de orada sürünürsünüz. Benden söylemesi. Bu arabayla da gerçi biraz zor yaşarız da. Hatta şöyle evin duvarını alsam burayı, buradan oynayamaz mıyız abi onlara? Bence gayet de güzel oynarız. Aynen. Bekleyelim gelsinler abi. Aha da geliyor. Ulan nasıl düştün lan tuzağıma? Ay. Heh. Oo, arkadaşı da oradaymış. Şunu çekelim mi? Evet. Birini çektik. Bu da tek kaldı sanırım. Eğer 4 değilseler daha doğrusu. Bu kayanın orada mı? Ağacın orada mı? Ağacın orada sanırım. Bana Mosin attı. Ama biliyorsun ki öyle kolay kolay ölmem. Oo, bunun arkadaşı da var. Bir dakika. Hadi be. Bu beni... Oo, yalnız var ya, bir saniye önceden çıksaydım kafama atmıştı bir tane. Bunlara nasıl bir şey yapalım abi? Bunlardan pik bekleyelim en iyisi. Belki bayarız ha. Oo, sislediler. Baya baya sis attılar. Bunlar çıkacak demektir. Abi alan da geliyor. Buradan ben bir denesem mi bunlara? Torosları vardı gerçi. Ha. Ay bug'da kaldı ya. Oo, basıyor bunlar. Uy, durmasalar orada var ya. Çok kötü pozisyon benim için. Ben hemen burayı terk edeyim. Oo, yukarıya alıyorlar. Dur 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 dur. Ben buradan uzayayım abi. Şöyle sağdan sağdan kaptırayım. Alana doğru, alanda fightlayalım. Oo, bunlar yine spreye kalktılar. Arabadan da dumanlar çıkıyor. Şu evin oraya kadar kaçabilirsem oradan oynarım aslında tekrardan. Peşliyorlar mı beni acaba ya? Göremedim de biliyor musun? Oo, geldiler geldiler. Allah. Şöyle birini baydım. Hop. Hop. Hadi bakalım lobiye. Arap kardeşler. Öyle bizi öldürmek kolay değil. Heh, öyle arkamdan gelirsen öyle ölürsün. Verin bakayım oğlum ne varsa. Aferin. Güzel. Abinize böyle loot getirin ya. <laughs> Şu şırıngayı basalım abi. Çok güzel oldu abi. 16 kilimiz var. 5 kişi kaldı. Bu 5 kişiden yani minimum şöyle bir 4 çekersek çok güzel olur ya. 20 kilim olsun bari. Bu arabayla da gidilmez. O yüzden onların bagisini alacağım. Şöyle buggy'yi aldık. Benzin de azmış ama olsun. Canı var. Hiç olmadık belli bir yere kadar bizi taşır bu abi. Sonradan araç bulur devam ederiz. Alan da zaten tam üstümüze attı. Yani bu arkadaşlar da shelter, işte efendime söyleyeyim şuradaki balkonlu evler oralardadırlar sanırım. Hemen şöyle bir göz gezdirelim. Bir evi kafalayıp bir garantiye alalım ya. Vallahi bu maçı satamam abi. Vallahi biraz safe oynarım. Gene de satmam. Zaten yeterince feleğin çemberinden geçtik bu maç. Oo, yakıt da buldum. Hatta ben ne yapayım biliyor musunuz? Şu yakıtı basayım ama şurada güvende basalım. <laughs> Çünkü sağdan soldan en ufak bir mermiye vallahi uçarız. Buggy'deyiz. Şu yakıtı basalım abi.
Yani kaça kaç kaldı karşısı hiç bilmiyorum. Yani tek de olabilir hepsi ya da bir dörtlü bir tekli olabilir. Şu enerji içeceğimizi de içelim. Şöyle bir çıkalım yola diyecektim ki balkondan birini gördüm. Demek ki kapıyı kapatıp orada biraz yatmış kardeşim. Şöyle nereye gidiyor abi? Şu bir tane denesek olmadı. Şu ikinci kata çıkıp bakalım mı ya? Hay Allah, nasıl kaçırdık onu ya? Gerçi orada bir tane drop vardı. Drop'a da gidiyor olabilir. Emin değilim, ya da orada araç da alıyor olabilir. O yüzden hemen pozisyonumuzu değiştirelim. Buradan göremiyoruz. Hemen aracımızı aldık. Şöyle tepeleme ona bakabiliriz ya buradan. Aynen aynen. Şuradan bakalım nerede diye. Oo, gelmiş bile. Dur dur. Hadi be. Şöyle bir bomba deneyelim kardeşim sana. Hop. Şu molotofu da atayım. Biraz uzak attım sanırım. Aynen. Biraz uzağa düştü ama molotofu o bana attı. Şöyle bir bomba daha deneyeyim. Oy. Abi bu bana bayağı vurdu ya. Şöyle bir fake atsak üstümüze oynar mısın? Bu dairede sisledi. Şu bombayı da atalım abi. Öl artık. Abi bombayı tutturamıyorum ya. Şaka mı bu? Ya kaç tane bomba harcadım ya. Ha bu da tutmadı. Ne yapacağız abi ya? Hay Allah. Ha, tek mi bu acaba ya? Aa da biri alana düştü. Ya bütün bombalarımı harcadım ya. Normalde var ya bu sezonda efsane bombalar atıyorum maçlarda. Attığımız bombaya bak. Şuradan görürüz herhalde onu ya. Şunun balkonuna çıkalım abi. Aha. Ah be. Ulan ilk baygını alsaydım onu. Tüh. Bir tane daha fazladan kilimiz olurdu ya. Hay Allah. Neyse. O alanda bayılan meğersem arkadaşıymış ya. Abi şaka gibi ya. Neyse olsun. Hanemize bir kill daha yazarız maç sonunda. Allah heyecanlandım abi. Son 3 kişi kaldı. Bunların üçünü de vurursam diyecektim. Önüme geldiler ya. Şansa bakar mısın? Nereye kardeşim? Ay, kötü sprey. Kötü sprey. Hemen pozisyonumuzu değişelim. Ne yapayım abi? Şu alta mı oynayayım ya da şu kulübede de durabiliriz. Aynen aynen. Kulübe buradan görürüz herhalde ya. A'da gördüm. Şöyle şuraya zıplayayım. Allah ne yapıyorsun? Abi nasıl düşmedin lan? Abi kili çekemedik ya. Düşürdük de kili çekemedik. Heyecandan bak gene ağzım birbirine girdi ya. Buraya alsak diyeceğim. Yo. Şuraya alayım abi. Yok yok dur dur. Aynen aynen burası daha iyi. Hadi oğlum. Aha. Öbürkü de arkadan geliyor ya. Abi onu ben alsaydım. Oğlum yapay zeka mı o ne ya? Hiç sıkmadı bile ha. Bombamız da yok değil mi? Abi şu buggy'nin ben tekerlerini alayım. Şu arkadaş biraz kurnaz oynuyor. Oradan flank atıp da arkamıza falan geçmesin. Ama maçı size vermeyeceğim abi. Vallahi beklerim gene de vermem. Siz bilirsiniz. Bomba mı deniyor? Ha, molotov. Atamadı da zaten. Oho, öbürkü de diklendi bize bak. Aha.
Şunu. Ah be. Ulan. Ulan kilimi çaldılar. Hadi beyler çıkın, işimizi zorlaştırmayın lütfen. Rica ediyorum. Bak siz iki kişisiniz, ben tekim. Bizden başka kimse kalmadı. Çıkalım, kozlarımızı paylaşalım. Hala bomba mı deniyorsun biraderim? Lan bizde bomba yok. Daha demin bir tane arkadaşa 500 tane bomba attık ve öldüremedik. O yüzden bombam yok. Yani şu an bombam ve molotofum olsaydı sanırım oyun bitmişti. Oo, sislemeye başladı o da. Bak bak. Geçeceksin mi? Oradan çıkacak, beni beyitliyorlar bak. Bak. Sen nereye koçum? Hadi öbürkü beyitledi. Sen davar gibi koştun ya. Hadi kaldık teke tek. Ne sabırlıymış ya. Gerçi ben de bayağı sabrettim. Rushlamayacağım abi. Satmayacağım maçı. Kardeşimiz çıksın. Bir kere de erkeklik onlar yapsın. Arkadaşı aha da öldü. Hadi. Ulan 19'da kalacağız eğer vurursak ya. Tüh. Aha çıktı. Nasıl lan? Ne çabuk geçtin oğlum. Adam kayaya geçmiş. Uçtun mu? Şuradan onu görebiliriz aslında. Hadi be. Hoppa! Muhteşem. Çok güzel bir maçtı ya. Vallahi çok heyecanlıydı. Gerçekten çok çok güzel bir maçtı ya. İnşallah siz de beğenirsiniz. Hemen demeyeceğimize bakalım. 2824 hasar, 19 deşimiz var. Gerçekten keyifli bir maçtı. Yani ben oynarken çok keyif aldım. Siz de izlerken keyif alırsınız diye düşünüyorum. Beğeni ve yorumlarınızı unutmuyorsunuz ve abone olmayı da unutmayın. Yani elimden geldiğince video çekmeye çalışıyorum her gün. Yani bir emek veriyorum. Gerçekten sizden de bir yardım bekliyorum. Sizleri çok seviyorum abi. Öpüldünüz. Bay bay.